Çektim yukarıdan Esra diyorum sen.
Bir şey söyleyeyim, bu kadar karışık bir terminal olabilir mi ya?
Bütün fiyatı bin iki yüz elli dolar. Mini küçük size yüz dolar var.
E bunu alayım o zaman. Olmuş mu?
Ay otuz beş dolar gümüştür yazıyordu.
Ya ben
Siz bakmayın, fiyatları çıkartıyorlar.
hediye olarak şöyle bir şey başka bir hediye.
Alabilir. Ee, Nike'ın.
<laughs>
<laughs> Fiyatı ne kadar derseniz otuz dolar. Ay ay güzel bir koku geliyor. Ay balıklar burada.
Siz nasılsınız?
Böyle keyfimizde.
Babam diye babam diyecek ulan it oğlu it hep çalışıyorum diyor. Ee, çay çok şeymiş ha, ben hangi şeye dökeyim?
Vallahi semaverde.
İki diyorum ya.
Nasıl yararı, ne gibi faydası var? İlk defa duydum.
Ya besleyici özelliği var. Bir de mesela evet.
Ne, cevizli sucuk mu? Yok hayır.
Ceviz sucuk.
Nan, Lebanese.
Şu odunlar çok komik.
Ben geldim.
Dolaşırken hayır. Bir baktım Esra Es.
İçini şey için Çin, Çinlilerden Çin.
Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an O'Hare International Havaalanı'ndayız. Ve arkadaşım geliyor New York'tan. Ona Chicago'yu gezdireceğim. Ee, ve heyecanlıyım biraz. Şu an terminale doğru geçiyoruz. Esra! Sana kameramla karşıda.
Ay dilim.
Nasılsın? Ben yukarıdan gördüm seni. Çektim yukarıdan Esra diyorum sen de neredesin? Nasılsın?
İyiyim sana.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benim şey ki
Ay, ben bir şey söyleyeyim, bu kadar karışık bir terminal olabilir mi ya?
bütün terminaller karışık ya. Günaydın. Şu an Best Buy'a gidiyoruz.
Günaydın.
Ablasına bilgisayar bakacak. Bakalım biz de hem fiyatlara bakalım hem de neler var.
Yeni çıkan modeller.
Şöyle. Evet onlara ve bu arada Best Buy Amerika'nın en ünlü teknoloji şirketi. Ee, böyle bütün aradığınız markaları burada bulabiliyorsunuz.
Evet.
Evet geldik. Bulduk. Ha, bunlar aylık oluyor.
Evet, şu on üç.
Ne kadarmış toplam?
Şu on üç inç. Şu on üç inç.
MacBook Air fiyatı bin iki yüz elli dolar.
MacBook Pro bu kaçmış bir dakika, on üç.
on üç inçi. Türkiye'de nasıl pahalı? Mesela ben bakıyorum. Hemen hemen aynı fiyat. Esra sen pahalı dedin ama takstan dolayı mı?
Hı hı.
Vergi.
Vergiden dolayı. iki bin dolar şu da.
Gigabyte'a göre şundan alacaksın.
Hmm.
O zaman beş yüz on iki gigabaytlık.
beş yüz on iki gigabayt, on altı gigabayt çekirdek yeter zaten. beş yüz on iki tamam işte yeter.
Şöyle bakalım, bunu hediye olarak Türkiye'ye göndereceğiz inşallah. Küçük. Ben küçük istiyorum ya. Hiçbir yere sığmıyor ki. Ay mor en sevdiğim renk.
Hmm, ben bu rengi sevdim.
Bu neymiş? Ha on üç Pro Max. Ya bu ben on üç çıkarmazlar diye düşünüyordum. on üç uğursuz bir rakam ama Vallahi para olunca hiç uğursuzluk tanımıyorlar. Çıkarttılar. Ya bir, bir yıl çıkartma, bekle değil mi? E şimdi Eylül, Eylül ayında on dört geliyor yani.
on dört mi istiyorsun?
Ne özelliği olacak ki? Bak ekranı değiştiriyorlar. Bütün özellikler neredeyse aynı. Ekranı
on üç de iyi bence, kullanışlı. Bakar mısın?
büyütüyorlar, küçültüyorlar, köşelerini.
Çok da şirin yani.
S E'nin fiyatı ne kadar? Toplam fiyatı dört yüz otuz dolar bir S E. Bu iPhone on bir altmış dört gigabaytın toplam fiyatı da altı yüz dolar.
Şunu ben sorayım ya ne kadar.
Burada böyle kulaklıklar var. Soralım mı? Hangisini? Hangisini alacaksın?
on üç alayım.
Belki büyük ister, bazıları küçük istiyor.
Yok, küçük istedi. Fazla diye.
Ha o zaman aynen. Ha.
Para fazla ya, bin dolar. Hem o hem o alırsam biraz fazla olur.
Ha.
Yani bana fazla olur.
Bu da S E gibi çok küçük ama güzel, hoş.
Kötü mü sence?
Bence ya alacaksan bunu al. Ne kadar fark var? Bir tık daha büyüğünü al. Çok küçük gibi. on üç gigabayt. Bu da aslında aynı. Bu mini. Küçük size. Bu da orta boy. Bu ne kadarmış? yedi yüz dolar. Bu da altı yüz dolar. yüz dolar var.
E bunu alayım o zaman.
Aynen yüz dolar var arasında.
Bir şey yokmuş kız.
Bazıları gelenekselci mesela. Adam, adam erkekler bu arada uzun modeli almıyorlar. Onlar daha çok kısa modelleri alıyorlar.
Ana pratik şey yani.
Aynen. Yani kadınlar böyle iPad gibi taşıyacağız artık. Ben de şey yapmıyorum yani. Hiç hoşlanmıyorum.
Unlock almam lazım.
Evet, şu an Macy's'e geldik. Macy's çok ünlü. Amerika'nın markası yani. Bütün markalar burada. Takı bölümüyle giriyoruz. Bu arada buradan takı almak, pırlanta almak kadar saçma bir şey yok. Yüzde yetmiş doksan değer kaybediyor.
Türkiye'de abone kalmış yüz otuz beş dolar. Gümüş mü?
yüz otuz beş dolar gümüştür yazıyordu.
Ya ben yok, Türkiye'deki gümüşlere daha çok şey değer veriyorum.
Ya yüzde yetmiş indirim yazmış, siz bakmayın. Fiyatları çıkartıyorlar.
Hediye olarak şöyle bir şey alsam mı kıza buradan?
Kime, bana mı?
<laughs> Sana başka bir hediye.
<laughs> Bana hediye alabilirsin. <laughs> Esra'nın zevki.
<laughs> Şurası da. Hayır tabii ki de.
<laughs>
Benim hayır imkansız. Ben
Bu arada burası backstage. Arka taraf diye geçiyor.
Neslihan bununla Meksika'ya gitmeyi düşünüyormuş sahillerde. Şunu parlayacak.
Meksika, ay ne güzel olur ya. <laughs> Ama çok rahat. Ayaklarım tarakla, ne yapayım ya.
<laughs> Gece gece gece.
Gece. Sanki benim bir yetmiş bir seksen boyum var. otuz dokuz giyiyorum.
Bak arkadaşlar şöyle.
Çok hoş aynen. Siyahtan daha hoş. İşte bunu nasıl kombin yapacaksın?
Böyle beyaz ya da krem, pudra rengi.
Ay. Mesela size örnek vereyim. Şöyle topuklu bir ayakkabıyı otuz beş dolara alabilirsiniz. Fiyatlar Amerika'da Covid ile birlikte birçok şey çıktı ama, e, fiyat, yani giyim ve ayakkabı fiyatlarında kesinlikle bir çıkma olmadı. Burada giyim ve ayakkabılar bir tık daha uygun yani geçen yıllarla aynı. Diğerlerine oranla. Yani Fiyatlar da burada böyle. Şöyle bir ayakkabı yirmi beş dolar. Spor ayakkabılarım orada. Bir, bir gün ben böyle ayakkabı deniyor, deniyorum. Bu rafları düzelten kız benim ayakkabılarımı almış, rafa koymuş.
Rafa mı koymuş? <laughs>
Ben dedim ya kirli ayakkabılar görmüyor musun? Biraz rahatıma düşkünüm ayakkabıda.
Uzun uzun süre yürüyünce nasıl?
Ama en rahat, dünyanın en rahat ayakkabısı Nike'ın sembol, sembolik ayakkabıları.
Aa bir dakika bak. Bu deri nasıl? Bu nasıl?
Çok rahat. Ama şu stilettoya bakar mısın?
Aa bak.
Şuna bakar mısın Esra?
Bakayım. Aa evet çok hoşmuş. Aa, benim rengim.
Ya kırmızı ojelerin de uydu ha.
<laughs> Kışın hocalarım çok
<laughs> Fiyatı ne kadar derseniz otuz dolar şu ayakkabı. Bence çok hoş. Ama tabii bunda yürümek.
yine geldi.
Ay ay güzel bir koku geliyor bu arada.
Servisi. Patronu.
Balık kokusu.
Hadi koyda gel.
Hoş geldiniz Eşref Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ay balıklar burada. Ay harika gözüküyorlar ha.
Bak bizim yapmadığınız belli Neslihan Hanım.
Semaverde çayımızı yapıyoruz. Böyle keyfimizde.
Babam diye babam diyecek ulan it oğlu it hep çalışıyorum diyorsun orada şey yap.
<laughs> Keyif yapıyorsun.
Keyif yapıyorsun.
Bu semaverin çayı da çok başka oluyor.
Çok çok kalın.
Tamam.
Sağ olasın.
Rica ederim, afiyet olsun. Şevki bu senin mi? Sana doldurayım mı?
Olur Eşref, dökerim onu.
Dökeyim mi bunu?
Dök.
Bu e, çay çok şeymiş ha.
Vallahi semaverde
Ben hangi şeye dökeyim?
Dök yere gitsin ya, yere dök.
semaverde çayımız.
Yok oğlum, çay çok yararlıymış bitkiler için.
Dök o zaman.
<laughs> Hadi ya.
Ciddi diyorum ya.
Hı.
Nasıl yararı, ne gibi faydası? İlk defa duydum.
Çayın şey, demini, demini kullanıyorlar.
Vitamin çok varmış. Vitamini varmış çok ya.
Ha.
Tabii ya, besleyici özelliği var. Bir de mesela yumurta şey var ya. Yumurtanın kabuğunu atma.
Ha. E.
Kesinlikle atma.
Her şey
İçine hemen böyle şey yap, kır.
Onda kabukta vitaminler varsa faydalı mı yani?
Çok çok faydalıymış.
yumurtanın mineral kabuğunda diyorlar ya işte vitamini.
Tabii tabii. Adam geçen mesela YouTube'dan izledim.
Ha.
La bu ne, çay bitmiş oğlum ya.
Ha? Üstüne çekivereceğiz ya, üstüne kaynar su döküver.
Nasıl döküyorum?
Yiyelim.
Kendim çekiyorum seni.
Bu gördüğünüz Sayın Eşref Bey'den böyle çok güzel hurmalı.
Sen.
Ne deniliyor buna Eşref?
Baklava.
Yok baklava değil. Çok güzel. Şöyle atıştırmalık.
Evet.
Ne? Cevizli sucuk mu? Yok hayır.
Cevizli sucuk. Böyle ben
Sucuklu baklava.
<laughs>
<laughs> ben sucuklu baklava ne ya? Bence çok güzel. Kutusuna bayıldım yani. Böyle.
Hangi yörenin?
Kayseri mi?
Manavgat.
<laughs> Kayseri değil mi? Nere? Hangi? <laughs> Bu garibim şu odunlar çok komik ya.
Lübnan, Lübnan. Lebanese.
Hmm.
Valla çok teşekkür ederiz Eşref'ciğim. Kesenize bereket.
Afiyet olsun.
Bu işte Macy's'te dolaşırken hayır, bir baktım Esra Es
Özel kutudan geldi.
İçini, şi- içini şimdi beğen, dışını sonsuza kadar.
İnşallah. Bir baktım Esra bir kafayla koşuyor ben görmeyeyim diye.
Öyle oluyor yani.
<laughs> Valla çok teşekkür ederim. Nereden biliyorsun ya bunun şans para?
Güle güle bak. <laughs>
Şans para mı?
Ya zengin. Şimdi Çinliler de Çinliler diyor mesela.
Ha.
Şu, şu kulakları şöyle olanlar var ya.
Ha, uzun olan.
Erkekleri çok seviyorlarmış.
Ha, neden?
Niye? Çünkü ileride zengin olacakmış diyorlar.
Ha, öyle bir inançmış bunda. Böyle koyayım evimin baş köşesine.